Herkese merhaba. Tekrardan canlı yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. İşte en iyi oynadığım oyunlardan, kendime çok güvendiğim oyunlardan başladık. Geçen yorgunduk. Bir de geç saatti, uykusuzduk. Kendimize şey yapamadık. Şu anda sıfırdan başlıyoruz. Yani bu şekilde başlayalım. Kazanma 0, kaybetme 0, düşme 0, yarım 0, oyun serisi 0. Puanım da 0. Şu anda sıfırdan başlıyorum. Hemen şey yapacağım. Hemen oynaya tıklayacağım. Çünkü 400 param var. Sanal param var. Onun için fazla yükseklerle oynayamayacağım. Hemen oynaya tıklayalım.
Dün 600 lira oldu.
O niye düştü ben onu anlamadım. Hesabı değiştirdik galiba. Neyse sıfırdan başlamak daha iyidir ya.
Yo, değiştirmedin. Aynı hesap.
Niye düştü?
Kaybettin galiba.
Ha, oynamayınca mı ki acaba? Bilmiyorum, bir şeyler oldu. Ben yükselirim ya. Ben bu oyunda kendime güveniyorum.
Yorumları okuyor musun? Yorumları okuyor musun?
İyi takip ederim çıkan sayıları. Adamda Joker geliyor ya hep. Joker'i çok adamın ya. Jokerler ona geldi bu oyunda. Bir tane geldi bakalım. Devam.
Yorumları okuyor musun?
Yorumlara kapandı ki ekran. Onun için yani oyuna kendimi konsantre ettim. Biraz sonra bak açayım şu el bitince çıkayım da. Oyuna konsantre olduğum için hata yapmamamız lazım. Evet, ilk piştimiz geldi. Evet, güvendiğimiz oyunları iyi takip ederiz. Adam da pişti yaptı. Şans işte. Çıkan kağıdı attık ama yani yapabilecek bir şey yok. Gidelim üzerine. Biraz şans işi de ama Joker çok gelen de kazanıyor ama biraz da takip işi ya. Yeniliyoruz şu an. Biraz sıkmam lazım ya. Biraz şans. 35-17 yeniliyoruz. Onun için biraz daha sert oynamam lazım. Biraz pişti yapmamız lazım.
Kaan'ı yenmemiz lazım. Şöyle bir keselim kağıt. İyi oynuyor arkadaş, iyi oyuncuymuş. Ama Joker'de çok geliyor yani biraz ona. Eşit geldi. Nasıl çıkmışlardan atıyoruz ya arkadaş. Adam bizi yenecek ya. Güçlü geldi ya. Yenildik be. Para da bitti galiba. Bir çıkayım solundan da şey kaldı. Biraz 400 alayım. Ya hata yaptık ya. Teknik hatalardan kötü başladık. Şuradan. İyi başlayamadık oyuna. Güven bazen fazla da şey konuşmamak gerekiyor. Demek ki. Ödül verildi diyor. Tamam. 400 daha aldık. Gene girelim. Yenilerden devam edelim hemen oyuna. İlk maçımızı kaybettik.
Yorumları okuyor musun?
Bakıyorum yoruma. Şu anda gelen yok.
Nasıl yok? Kim yazmış ya?
Ödüllü iPhone kılıfı. <laughs> O pit ya, doğru onu. Onu bıraktık ya, sıfırladık ya. Onu bir yapacağız ya. Şunu bir büyütemedik. Biraz reklam yapacağız. Reklamdan sonra hediye vermeye başlayacağız. O kaldı öyle yani iPhone kılıfı olayı da. Ya biraz reklam yapmamız lazım. Büyütmemiz lazım. Ya yeni başladık diyelim. Yani şu anda yeni başladık diyelim. Ona tekrar döneceğiz ya. Ödüller çok bu ya. Çok ödül var elimizde de. Verilecek kullanmadığımız evde çok şey var da. Onları vermeyi düşünüyoruz ama büyütmemiz lazım biraz. YouTube'umuzu ilerletmemiz lazım. Buradan hiçbiri tutmaz. Neyse hiçbiri tutmaz. Şöyle alayım. O yazsın aşağı.
Tamam, bunu iyi çaktık. Bunu yenmemiz gerekiyor. Bunu yeneriz diye düşünüyorum da. Bu biraz zayıf geldi. Jokerler de seviyor ama ona da geliyor da beni de seviyor yani jokerler. Şuradan da bir pişti yapalım. 7 ile gidelim. Gelsin bakalım, piştiği yapamayacağız büyük ihtimalle de. Tutmayacak kağıtlar. 4 müydü ya? Bunlar da tutmuyor. 8 tutar. 2, 9 ile gidelim. Aa, çıkmış ya. Kısaltsak yiyoruz ayvayı. 40. 52 10 yeniyoruz da. Şunu atalım bakalım alacak mı? Vay anasını, varmış. Yat bakalım, ne yatacaksın? Tüh, çıkmadı. Evet. Joker sayısı onda daha fazla. 3 tane gitti, bana bir tane geldi. Tuttu be. Yanlış attık ya. K'ya atacaktık. Yanlış yere bastık. Ha, karaya. Orada bir hata yaptık. Hatalar da affetmez yani. 53-35. Yanlış oynayınca bir hatayı telafi edemezsin. Bunun hatası olmaz. Orada bir hata yaptım. Onu biliyorum da. Yapabilecek bir şey yok. Yanlış tuşa bastım fareyle.
Hızlanmam lazım. Tutmayacak bunlar ama. Hadi bir deneyelim şans. Tuttu be şans. Ben tutmaz diye düşündüm. Hata yapmayalım gene. Dikkatli takip edelim. 6'yı sona bırakalım. Evet, kızla devam edeceğim. Şunu alalım. 2, 7'yi sona bırakıyorum. 72, 42. Haydi bakalım, ilk artık o çıktı. Yapabilecek bir şey yok dermişim. İlk geliniz günah olmaz zaten. 2, 10. Hayret varmış. 8 yoktur. 3. Bunlar çıkmayanlar. Asla alalım. Bir as daha alayım. Onu yanlış yaptım. Şuradan devam edelim. 90 oldu. 101'e tamamlarız artık ya, sıkıntı yok. 91 oldu. 94. Az kaldı. Devam. Sayısı az. Yetişemez büyük ihtimalle de. Onu çok büyük şans lazım ona. Onu ben bitiririm işini. Az sona saklamıştır. Yok, değilmiş. 7 3 2 6 2 5. Varmış 5 bak. 2 tane 5 var ya. 3'ü alalım. 10 9 9 8. Bir as atayım bakalım ne yapacak. 4'ü sona saklayacağım. Yokmuş zaten. Yarı yarıya farkla yendik. Bir başka adamı çağıralım. 200 hemen oyna. Oyuncu değiştirelim. Bakalım bu nasıl oynuyor, bunu merak ettim. Anasını 8 tuttu. Gel bakalım. İyi başladık. Çok yaşa.
Ne yapıyor bu?
Evet. Affetmem. Affetmem yani. Benimle dikkatli oynayacaksın. Hata yaparsan affetmem. Şimdi 18'e bundan gidelim. Toparlayamadım kafayı ya. 4 çıkmadığını biliyorum da. Yeni el. Yeni elin başlangıçta günah olmazmış. Dikkat edelim gene de. Şunları sıralayalım.
Gel bakalım. Ası en sona sakladın sen de. Şurada şunu da alalım. Şanslıyız bu el. Biraz 4 yapalım. Hata yaptın. Ay anasını <laughs> kandıramadık. Oo, biz çok şanslıyız ya. Bu el bize çalıştı. Adamı bitirdiğimiz el oldu. Kaçtı. Ay vay vay vay. Bot mu geldi? Botu yeneriz ya. Bot mod dinlemem ben. O adam kaçtı değil mi? Adam kaçınca bot geldi. Botu bitirin bu oyunu. Botu motu. Bitiriverelim, botla uğraşmayalım. Adamı çabuk kaçırdık ya. Ama yapabileceği de bir şey yok yani. Bot da ne hızlı oynuyor arkadaş ya. Botu motu dinlemem dedim. Evet, kazandık arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, kazanma 4, kaybetme 3. Düzeldi. Mert Mustafa öncekileri de saydı. Bir oyuna başlarken kötü başlamıştık. Onu şey yapamadık yani. Toparlayamadık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yayın kısa oldu ama hadi bir maç daha yapayım gitmeden. Ya yoruldum da. Önceki canlı yayın da biraz yordu beni de. Bir maç daha oynayayım. Çetin'le bu oynayalım. Çetin bakalım ne yapacak. Çetin'i büyük ihtimalle yeneceğimi düşünüyorum da her rakibi yeneceğimi düşünüyorum. <laughs> Ay Çetin, vay Çetin. Çetin de hızlı oynuyor ha. Hızlı oyunculardanmış. Oo, pişti yaptı. Gel şunlar çıkmadı. 4. İyi gidiyor bu ha. 40 yaptı ya. Çok iyi oynuyor ya. Adam hızlıymış.
Yani çok da güveniyoruz kendimize ama adam çok şey geldi ya. Kötü başladık. 45'e 1. Bakalım düzeltmeye çalışacağız. As attı bak, korkmadan as atıyor ya ilk elden. Demek ki çift varmış. Şunu bir pişti gelsin. Vay anasını lan, yanlış yerden gittik be. Vay, bunlar tutmaz. Şuralardan gideyim de bari. Yatsın bakalım ne yatacak. As yattı da işimize yaramıyor ki. Şu 5 varmış elinde de. 3'ü sakladık. Teh. Ya 2 onu sonra bıraktık da. Dörtlü almadık. O alsın, bir şey olmaz. Hata yaptık, hızlı göremedik o anda. Hadi yaklaşıyoruz. Al bakalım. Al. Şunu bir alayım ya. Allah Allah. Tutuyor adamın eli ya. Rahat rahat atabiliriz. Şu 9'la bir şu seriyi bir alalım. Devam edelim. Kaybettik. Kısaymış ya bu. 50, 35'e çıkalım, dinlenelim, daha sonra oynayalım ya. Kazanma 4, kaybetme 4. Kendinize iyi bakın. Takip ederseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın diyorum. En güzel günler sizlerin olsun. Diğer oyunlarda da buluşmak üzere. Hoşça kalın.